Mati Ahmet Minguzzi henüz 15 yaşındaydı. İstanbul Kadıköy'de alışveriş yapmak için pazara gitti. Kendini bilmez iki şahıs tarafından yüzün çok güzel diyerek bıçakla saldırıya uğradı. 17 gün hastanede yaşam mücadelesi verdi ancak hayata tutunamadı.
3 bıçak darbesi ile hiçbir sebep olmaksızın gayrimakul bir şekilde, gayri insani ve gayri vicdani şekilde katledildi ne yazık ki geldiğimiz nokta itibariyle. 17 gün sonra hastanede kendisini kaybetti.
15 yaşındaki Ahmet'in ölümüyle ilgili çocuğa karşı kasten öldürme suçundan 24 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Sanıklar hakim karşısına çıktı. Duruşma Kartal'daki Anadolu Adliyesi 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya maktul çocuğun annesi Yasemin Akıncılar Minguzzi ve babası Andrea Minguzzi ile taraf avukatları katıldı. Tehdit mesajları alan aile duruşmaya polis eşliğinde gitti. Duruşma kapalılık ve gizlilik kararı olduğu için basın mensuplarıyla izleyiciler salona alınmadı. Duruşma öncesinde davaya katılma taleplerini sunmak isteyen avukatlarla güvenlik görevlileri arasında kısa süreli gerginlik yaşandı.
Görevlisiyim burada. Bana dokunamazsın. Sen kimsin ya? Ya ne sakini? Avukata dokunamazsınız. İttirmeyin avukatı. Ben duruşmaya katılma talebinde bulunmak için geldim. CMK'da benim katılma talebinde bulunma hakkım var. Beni engelleyemezsiniz. Size CMK mı öğreteyim? Hanginiz hukukçusunuz ya?
Sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verildiği duruşma 8 Mayıs'a ertelendi. Öte yandan Ahmet Minguzzi mezarında bile rahat verilmedi. Minik çocuğun mezarı duruşma günü saldırıya uğradı. Kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişilerce yapılan saldırı sonucu Osmaniye mezarlığında bulunan kabrin etrafındaki çitler kırıldı. Kabirdeki çiçeklerin de kopartıldığı görüldü. İhbar üzerine mezarlığa giden polis ekipleri çevrede inceleme başlattı.